Buradaki hani en önemli nokta şu oluyor, işte elimizde az öncesinde bahsettiğimiz simülasyon. Ya evet, bir bakalım Ahmet abinin yaptığı planlara, işte sürücülerin kendi gittikleri rotaları bir harita üzerinde görselleyelim. Çünkü ne yazık ki birçok firmanın bu rotaları harita üzerinde görselleme imkanı bile yok, öyle bir dijital imkanı. Şimdi bunu yaptığımızda şöyle iki tane senaryo oluşuyor. Bir tanesi mevcut durum, bir tanesi optiyol, optimizasyon durumu. Şimdi biz mevcutu açıyoruz öncelikle. İşte firma yorum yapmaya başlıyor. Diyor ki ya işte diyor rotalar diyor birbirine girmiş diyor. Baksanıza diyor aynı bölgeye diyor iki araç göndermişiz. Biz böyle bir bekliyoruz orada. Ondan sonra bu sizin yaptığınız rota zaten, hani siz böyle yapmış. Aa öyle mi? Hani genelde böyle bir etki oluyor, plasebo etkisi. Aa, biz bunu mu yapmışız? Çünkü hani görme imkanları olmamış. Yani evet ikisi birbirine, bu arada optimizasyonda da yani iki araç aynı yere gidebilir. Bunun bir zararı yok eğer gitmesi gerekiyorsa, işte farklı şeyleri paylaşmışlardır. Ama şu bizim elimizi güçlendiriyor. Evet bu mevcutta az önce bahsettiğim siz 100 birim maliyet harcamışsınız. Bakın.